Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçları yirmi üç otuz Temmuz haftası bizleri neler bekliyor? Bizler için niyetlendim. Bakalım bu hafta neler var? Geçtiğimiz hafta biraz sancılıydı. <laughs> Oo, o sancılar daha bitmedi mi ya? Ne ilişkilerde sorun nedir? Bu hafta özellikle geçtiğimiz haftadan bazı mevzular var arkadaşlar. Şimdi pazartesi günü çok inatçı bir eş ya da sevgiliyle mücadele ederken görünüyoruz. Burada aslında e, sevdiğiniz ya da değer verdiğiniz insanın yanında iki kişi var ve çok inatçı görsellerde çıkıyor. Bir konuya takılmış, bir konuda inat etmiş ve karşınızda durmuş, sanki bu konularla alakalı da devamlı konuşuyor. Hani dırdırlanan diyeceğim ama hani kadının olur da erkeğin olur mu bilemedim. Burada dırdırlanan bir insan var. Siz bir şeylere başlamak, bir şeyleri düzeltmek, bir şeyleri yoluna koymak adına aslında konuşmaya çalışıyorsunuz ama NATO mermer diyeceğim bir kişiyle karşı karşıyasınız. Aslında burada çevresindeki insanlar nedir bunun diye düşünüyorum şu an. Ben sanki böyle adım adım bir mevzuyla alakalı konuşup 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 bir yerlere getirmişsiniz. Hani pazartesi de bu konular tekrar açılacak ama bir sükunet hakim olacak. Yani burada ilişkilerde karşınızdaki kişiden beklentilerinizi alamazsınız. Evet, ama en azından o dırdır ya da konuşmaların bir sonunun geldiği pazartesi var. Hanede bir sakinlik var. Artı pazartesi günü yol planları yapanlar için de yol görselleri açık çıkıyor. Sadece burada yol konusu yalnız şöyle çıkmış. Sanki bir yola gideceksiniz de o gittiğiniz yerde bir şey yeniden başlıyor. Bir yenilenme enerjisiyle gidilen bir yol var. Belki de e, yeni tanıştığınız bir kişiyle bir yere gitme olarak da değerlendirebilirsiniz bunu. Güzel ve temiz görsellerde de çıkıyor. Fakat burada konu ne ise biz biraz takılmış <laughs> görünüyoruz. Çünkü e, inat etti, konu orada kaldı ama bizde kalmamış gibi görünüyor. Duygusal anlamda ikilemde kaldığımız bir süreci kontrol etmeye çalışacağımız bir hafta var. Hani burada ikilem nedir? Evet mi, hayır mı, devam mı, bitiş mi gibi düşünün. Burada e, içimizde bir şey, bir şey dokunmuş bize yani, bir şey rahatsız etmiş bizi, ikilemde bırakmış bizi yani. Bu böyle içimizde içimizde devam edecek ama çarşambadan itibaren tekrardan bir tartışma mevzusu haline gelebilir. Çünkü almamız gereken cevaplar mı alınmadı, yapılması gerekenler mi yapılmadı? Aslında bir sakinliği sağlayıp sonrasında yeniden böyle bir feryat figan moduna girebiliriz. Çünkü arkadaşlar hafta sonuna baktığım zaman karşımızda ağzıyla böyle etrafı dağıtan bir kişiyle mücadele ettiğimiz görünüyor. Ee, burada ilişkilerde bu hafta başında, geçtiğimiz haftalarda da sıkıntılar varmış ama bu hafta başında budur, işine gelirse diyen bir kişiyle e, mücadelemiz var.
Bu tabii sadece sevgili ve eş olarak değerlendirmemek lazım bunu. İnat etmiş bir kişiyle mücadele olarak da değerlendirebilirsiniz. Bazen bir e, büyüğümüz, belki dedemiz, belki babamız da olabilir. Ama bu kişi her ne diyorsa ya da aramızdaki mevzu her neyse bütün bir haftayı etkileyecek bir mevzu olarak görünüyor. Hanede bunun dışında parasal anlamda da arkanıza arkanıza attığınız bazı borç e, harcamalar görseli de var. Sanki kısım kısım bir konuyla alakalı bir parada harcayacaksınız. Burada böyle adım adım sanki şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım dediğiniz bir çarşamba, perşembe de var. Bolca para görseli var aslında. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Hani böyle devamlı yazılan, alınan, yapılan bir şeyler de bu görsellerde çıkmış. Bir de burada ailede sizin e, haricinde bu dediklerimin sizin yanınızda duran bir kişiyle, bu değer verdiğiniz bir insan, size karşı duran, sizin yapmak istediğiniz, gitmek istediğiniz bir mevzuda kesinlikle hayır diyen bir kişi de var. Hani hafta sonu için bir yola gideyim, bir plan yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım diyorsunuz ama bir kişi net olarak önünüzde durmuş, sanki Nuh diyecek, peygamber demeyecek, sizin yola gitmenize ya da bir yerlere gitmenize izin vermeyen, eli sopalı bir öğretmen gibi duran <laughs> bir görselde bir kişi var. Bununla da illaki hafta sonu uğraşacağız arkadaşlar. Görünen o. Peki parasal konularda nasılız? Mis arkadaşlar. Parasal konularda elimize yapışmış iki borcun bu hafta aslında tamamlanması ya da elimizi e, bollandırmayan, rahatsız eden bir para meselesiyle alakalı çözüm bulacağınız bir hafta. İş konularında çevrenizde konuşanlar var ama yapmayı düşündüğünüz mevzu neyse bununla ilgili yapacaklarınızı tık tık yapacaksınız. Önünüz açık ve aydınlık görünüyor. Sanki böyle bir konuda sizi birisi üzmüş, Ee, böyle o kişiyle çok yan yana gelmek istemeyebilirsiniz. Bir kişiden böyle yan yan kaçar görsellerde çıkıyorsunuz. Aman ayaklarımız birbirine dolanmasın, gene aynı mevzulardan karşılıklı gelmeyelim diyerek e, kenardan kenardan böyle gittiğiniz, basamakları teker teker çıktığınız, işinize gücünüze baktığınız bir haftada var. Burada e, çarşamba, perşembe bir konu, ağır bir konu yalnız bu. Hani e, hemen çözülmeyecek bir mevzu zannedersem onunla alakalı bir bekleyişte görünüyorsunuz. Bu bekleyişinizin sonuçlarını da cuma günü alırsınız. Cuma günü karşılıklı bir kişiyle görüştüğünüz bir başlangıç ya da iyi bir mevzuda cevaplar aldığınız bir süreç var. Çok hayırlı bir konu olarak görünüyor. Hani bir işten bir başvuru, bir karşılıklı konuşma bekliyorsanız cuma için burada bu görsel var.
Hatta ikinci konuşma, görüşme sonrasında yeni başlangıç planları yapacağınız iş ya da para meseleleri de burada e, Cuma günü için görünüyor arkadaşlar. Bunun haricinde hafta sonu bir yol planı var fakat kapanacak. E, sanki böyle hani ondan sonraki haftaya öteleyeceğiniz bir yol planı olarak görünüyor sevgili teraziler. Şimdi genelleme yapacak olursam buraya kadar ilişkilerde bizi zorlayan insanlar olacak bu hafta. Ama parasal konularla alakalı önümüze çıkacak güzel kısmetler, nasipler de var. Haricinde diyebileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yol, uzun yol planı, bakın hafta sonu için yaptığınız bir yol planı <clears throat> e, çok ani bir mevzudan dolayı kapanabilir görselleri var. Yani ani kapanma, bir anda kapanma görselleri çıkmış. Burada neler var hemen şöyle bir bakalım. Şöyle tutalım. Gene mikrofonum. Tersliklerle mücadele etmek zorundayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Mikrofon elimden uçtu gitti, daha doğrusu tutunduğu yerden. Tırnağım kırıldı. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Ee, bir iş yeri topluluğu, iş yeri yemeği gibi bir şey var burada. Ya da iş ve para konularında bir topluluğa gireceksiniz. Çok keyif alacaksınız. Genelleme olarak aslında buradan söyleyebileceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz durdu durdu, orada bir sıkıntı durdu. Gitmek de bilmiyor. Ee, burada beklentilerimiz bu hafta çok karşılanır mı? Hani böyle o büyük değişiklikler hayatımızda olur gibi bir durum yok. Sakin bir hafta diyebilirim. Sadece ilişkiler dediğim gibi bakın kapalı zaten çıkıyor. Sonrasında da ya umursamayacağız ya böyle arkamızda bırakacağız. Gitmeye, yolumuza devam etmeye çalışacağımız ikili ilişkiler var aslında. Gitmiyor, gitmiyor evet. Yani burada zorlasam da orada görsel çıkmayacak. Yani şöyle söyleyeyim, ilişkinizde bir bilinmezlik içerisinde hissediyorsanız bu hafta da aynı hissedeceksiniz. Sadece hafta sonuna doğru belki arkanızda bırakıp bazı şeyleri yakın çevreyle ilişkinizi arttırmaya çalışabilirsiniz. Burada ikili yan yana böyle çok güzel oh mis bir hafta yok. <laughs> Üzgünüm ama yok. İş daha iyi, parasal konular daha iyi diyebilirim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Keyfimiz, sağlığımız, saatimiz bol olsun. Bu haftalık da benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımlarıma başladım. Burada aslında sadece kahve falı değil, tarotta da ilişkilerle alakalı destek veriyorum. Ee, bana ulaşmak isterseniz beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.